Hayırlı günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için farklı bir video paylaşmak istedim. Bundan sonraki videolarımda da farklılık göreceksiniz. İnşallah beğenirsiniz diyorum. Ve bugünkü videomun asıl konusuna geçmek istiyorum. Ee, kireç sorunundan bahsetmek istiyorum. Çaydanlıklarda, kettle'larda illaki herkeste bu sorun vardır. Bu sorunu nasıl çözebiliriz? Pratik bir şekilde sizlerle paylaşacağım. İsterseniz şimdi uygulamasına geçelim. Sizler için abartısız söylüyorum. Bir hafta içerisinde beklettim. Şöyle görüyorsunuz kettle'ımı. İçerisi kireç dolu. Evet, sularımız çok kireçli. Bu kireç sorununu nasıl halledeceğiz? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle bir yemek kaşığı kadar limon tuzumu bırakacağım. Şöyle suyumuzu da ekleyelim kettle'ımıza. Evet ve daha sonra evet şöyle kettle'ımızı çalıştırdık. Suyumuz kaynadıktan sonra kireçlerin nasıl yok olduğunu hep beraber gözlemleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim kettle bayağı kireçlenmişti diye içerisine bir kaşık daha fazladan limon tuzu bıraktım. Bilginiz olsun. Yani iki yemek kaşığı kadar limon tuzu bıraktım. Çünkü bayağı kireçlenmişti bir hafta içerisinde. Sularımız bayağı kireçli çünkü. Bakın görüyorsunuz kirecini nasıl çözüyor. Sadece limon tuzu, ki herkesin evinde bulunan bir şey. Limon tuzu ve su arkadaşlar. Şöyle Eğin ucu da benim kettle'da. Evet, kamerada buharlaştı. Şöyle ucunu da şey yapalım. Kirecini alalım. Ucunun da kirecini alalım. Bakın kirecini nasıl çözüyor arkadaşlar. Aynı şekilde aynı işlemi çaydanlığınıza da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Ben çaydanlığımı yeni temizlediğim için çaydanlığımda şu anda öyle bir kireç sorunum yok. Sadece kettle'ımı beklettim sizler için. Sadece kettle'ımı beklettim sizler için. Video çekmek için. Sizlerle paylaşayım dedim. Bu güzel, iyi fikri, faydalı fikirleri. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.